Merhaba arkadaşlar. Telafi eğitiminde 9. sınıf konusu olan Türkiye'de yerleşmeler konusunu işleyeceğiz. Türkiye'de yerleşmeler konusuna baktığımızda Paleolitik çağ, Türkiye topraklarının ilk sakinleri Paleolitik çağda mağaralarda, kaya sığınaklarında ve açıkta yaşayan insan toplulukları olmuştur. Yarımburgaz, İstanbul, Antalya'da Karain Mağarası, Adıyaman'da Palanlı, Şarklı, Gaziantep'te, Hatay'da Kanal, Merdivenli ve Üç Ağızlı mağaraları en eski barınak örnekleridir. Neolitik çağa baktığımızda Neolitik çağda yerleşik hayata geçilmesiyle Şanlıurfa'da Göbekli Tepe, Konya'da Çatalhöyük, Burdur'da Hacılar, Aksaray'da Aşıklı Höyük ve Diyarbakır'da Çayönü Anadolu'nun insan eliyle yapılmış meskenlerden oluşan ilk yerleşmelerdir. Hititlere bakacak olursak Anadolu'da ilk devlet kuran toplum Hititler olmuştur. Çorum Yozgat il topraklarına yerleşmişlerdir. Anadolu'nun merkezi kısmında Hititler yer alırken Doğu Anadolu'da Van Gölü çevresi ise Urartular bulunuyordu. Batı Anadolu'ya ise Frigyalılar ve İyonlar yerleşmişlerdir. Bizans dönemine İstanbul'a baktığımızda Orta Çağ'ın milattan sonra 476-1453 yıllarında oldukça uzun bir döneminde ise Anadolu toprakları Bizans egemenliğinde bulunuyordu. 1071 Malazgirt Savaşı ile Anadolu'ya yoğun bir Türk göçü başlamıştır. Çeşitli Türk boylarının birleşmesinden meydana gelen Selçuklu Devleti 237 yıl Anadolu'nun önemli bir kısmına hükmetmiştir. 1299'da beylikten devlete geçiş aşaması kaydeden Osmanlılar 600 yıllık uzun bir soluklu bir dönem geçirmiştir. Adını altın harflerle bu topraklara nakşeden Osmanlı Devleti geride devasa bir tarih ve medeniyet bırakarak ömrünü kurulduğu topraklarda tamamlamıştır. Milli mücadele döneminin ardından Türkiye Cumhuriyeti Devleti Anadolu topraklarında kurulmuştur.
Türkiye'de yerleşmeyi etkileyen faktörlere bakacak olursak iki kısma ayrılıyor. Doğal faktörler ve beşeri faktörler olmak üzere ikiye ayrılır. Doğal faktörlerden iklim, yer şekilleri, su kaynakları, toprak örtüsü, bitki örtüsü ve jeolojik yapı. Beşeri faktörlerden ise tarım, sanayi, ticaret, ulaşım, turizm ve madencilik yer almaktadır. İklim. Türkiye'de sıcaklığın ve yağışın elverişli olduğu kıyı kesimlerde yerleşmeler yoğun, az yağış alan ve sıcaklık şartlarının elverişli olmadığı yerlerde yerleşmeler daha seyrektir. Şu görselde Tuz Gölü. Tuz Gölü çevresinde yağışın yetersiz olması yerleşmeyi ne yapmıştır? Azaltmıştır. Türkiye'de yüksek kesimlerde sıcaklığın düşük olması yerleşmeyi ne yapmıştır? Olumsuz etkilemiştir. Yer şekilleri nasıl etkiliyor? Yer şekilleri unsurlarından yükselti, eğim, bakı ve dağların uzanışı yerleşmeler üzerinde etkilidir. Dağlık, engebeli ve yükseltinin fazla olduğu yerlerde yerleşme seyrek iken iklimin elverişli, engebenin az olduğu yani düz yerlerde yerleşme daha yoğundur. Buna örnek olarak Muğla ve Hakkari çevresinin dağlık ve engebeli olması yerleşme olanaklarını ne yapmıştır? Kısıtlamıştır. Bursa çevresinin arazi yapısının düz olması yerleşme olanaklarını ne yapmıştır? Artırmıştır. Düz yerlerde yerleşmeler daha ne olur? Daha yoğun olur. Daha sık bir yerleşme söz konusu oluyor. Ülkemizde güneş enerjisinden daha çok yararlanan bakı durumundaki güney yamaçlarda yerleşmeler daha fazladır. Yani Mardin'i de örnek verebiliriz. Mardin'in güney yamacı nedir? Bakı etkisindedir ve orası her mevsim nedir? Daha sıcaktır. Kuzeye göre daha sıcaktır. Su kaynaklarına bakacak olursak Türkiye'de birçok yerleşme akarsu, göl ve deniz kıyılarında kurulmuştur. Su, tarım, sanayi, içme, kullanma, balıkçılık ve ulaşım açısından hayati bir öneme sahiptir.
İstanbul, Antalya ve Mersin gibi şehirler deniz kıyısında kurulmuşlardır. Beyşehir, Eğirdir ve Tatvan gibi şehirler nerede? Göl kenarlarında kurulmuş şehirlerdir. Amasya, Eskişehir ve Adana gibi şehirler akarsu kenarında kurulmuş şehirlerdir. Toprak örtüsü nasıl etkiliyormuş? İklim şartlarının uygun olduğu verimli topraklarda yerleşme daha sıktır. Tarıma elverişsiz topraklarda yerleşme daha seyrektir. Çukurova, Bursa Ovası yerleşmenin sık olduğu alanlardan bazılarıdır. Tuz Gölü çevresinde toprağın tuzlu ve çorak olması yerleşmenin seyrek olmasına yol açmıştır. Bitki örtüsü, Artvin, Borçka'dan bir kesit var burada. Türkiye'de ormanların sık olduğu alanlarda yerleşme seyrektir. Doğu ve Batı Karadeniz kıyılarındaki ormanlık alanlarda yerleşme seyrekleşmiştir. Beşeri faktörlerden tarım. Yerleşmelerin verimli tarım alanlarında yoğunlaştığı ülkemizde küçük ve orta büyüklükteki şehir yerleşmelerinin çoğu tarıma bağlı olarak gelişmiştir. Rize, Akhisar, Karacabey gibi şehirler bu duruma örnek verilebilir. Madencilik bir örnek, Batman'dan bir örnek. Zonguldak, Batman, Soma, Yatağan gibi şehirlerimizde çıkarılan madenler sayesinde yerleşmeler ne olmuştur? Daha çok gelişmiştir. Sanayi ve ticaret. Sanayi ve ticaret faaliyetlerinin yoğunlaşmasıyla yerleşim alanları da gelişmeye başlamıştır. Buna bağlı olarak İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Kocaeli, Gaziantep gibi şehirlerde yerleşmeler daha yoğundur. Turizm. Nevşehir'den bir örnek. Ülkemizde turistik değerler yerleşmelerin gelişmesine katkı sağlar. Özellikle Antalya, İstanbul, Bursa ve Nevşehir gibi şehirler bu duruma örnek gösterilebilir. Yine ulaşım, Kayseri'den bir görselimiz. Ulaşım imkanlarının geliştiği Ankara, Konya, Afyonkarahisar, Eskişehir, Kayseri, Trabzon ve Erzurum gibi şehirler yolların kavşak noktasında bulunduğu için ne yapmıştır? Gelişmiş şehirler kategorisine giriyor. Ve böylece Türkiye'de yerleşme kısmını ne yaptık? Birinci bölümünü bitirmiş olduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.